Eftal hayatta ladasmalı aldı, yaptı diyemez.
Evet. Pidesi var gördüğünüz üzere. Efendim tavsiyeniz üzere Kırıkkale'de ne yenir diye sordum. Kırıkkale, Kırşehir arasında Keskin diye bir ilçe var. Bu ilçede Eftal Usta'nın yeri Lezzet Durağı diye geçiyor. Girelim bakalım nasıl bir keskin tava. Şefim kolay gelsin.
Sağ olun efendim, hoş geldiniz.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Eyvallah. Şu keskin tavayı bir yiyelim değil mi bugün?
Evet, keskin tavayı bugün yemeniz lazım.
Eyvallah.
İnsanın ömründen az 10 sefer yemesi lazım.
<laughs> Eyvallah bakalım.
Ömrün uzaması için.
Eftal Ustam, uzun yıllardır duyarım keskin tava, keskin tava. Nedir bir keskin tava, anlatır mısınız bize?
Şimdi keskin tavam bizim buranın yöresel yemeği olup böyle dışarıdan gelen eskiden ağalar falan gelirmişti. Bizim buraların ağaları kuzuyla onlara böyle tandırda yaparak keskin tavayla ağırlarmış.
Bölgede aslında dana yoğunlukta ama kuzu yetiştiriciliği var mı Keskin'de?
Evet, kuzu yetiştiriciliği var.
Çok güzel.
Dananın eti fırında sert olur ama kuzu yumuşak olur.
Doğru. Tabii.
Fırında kendi böyle baharat falan yoktur. Sadece kendi sosuyla pişer.
O kadar.
O kadar.
Peki kuzunun hangi bölgelerini seçiyorsunuz?
Kuzunun pirzola tarafında bu böyle kemiksiz, kemiksiz yapıyoruz.
Pirzola tarafından. Oo. Şöyle etleri göstereyim o zaman o pirzola.
Tabii ki etlerimizi şöyle üstüne de ayrıyeten de kuyruğumuzu alıyoruz.
Hı hı. Çok güzel. O hem etin kurumasını engelleyecek hem de güzel lezzetlendirecek, yağlayacak.
Aynen aynen. Hem de böyle kendi yağıyla fırında böyle kısık ateşte pişiyor.
Evet. Yalnız insanlar buraya gelmeden önce bir saat önce aramalı seni.
2 saat önce.
2 saat.
Çünkü fırında böyle kendini bir şey yemesi lazım.
Eyvallah. Şimdi biz 2 saat bekleyeceğiz yemeği ama güzel yemek için ben beklerim.
Aynen. Tabii ki.
Her zaman beklerim. Buyur ustam, hazırlayalım. Şimdi önce domateslerimiz.
Evet, domateslerimiz. Domateslerimizi dilimliyoruz.
Eyvallah. Ha, alta domatesler geliyor.
Aynen.
Tamam.
Yani bunun özelliği domates, biber, sarımsak.
Çok güzel. Şimdi tabii.
Ama usta lezzeti. Ustanın eli değmesi lazım.
<laughs> O kesin. Şimdi şey yemeğine benzettim biraz. Elazığ Palu'da Palu tava vardır.
Evet.
Orada domates değil ama biber vardır sadece. Alta biberi koyarlar, üstüne etleri koyarlar. Öyle pişer ve o biber o kadar lezzetli hale gelir ki şimdi bu domates öyle bir lezzetli hale gelecek ki. Bu domates öyle bir şifa haline gelecek ki.
Aynen. Şefim bir de bunun için domatesi, biberi, sarımsağı böyle hormonlu olmayacak.
Hı hı. Oh. Oh, tabii tabii tabii. Ya maalesef GDO'lu şeyler yiyoruz. Maalesef pestisitli sebzeler yiyoruz. Düzgün bulduğumuz yerden almak lazım.
Aynen.
Var mı bu domatesin özelliği? Mesela Ankara'da Ayaş domatesi vardır. Burada var mı bu bölgede domates?
Biz bunları bize getirenler var.
Hı hı.
Özellikle biz diyoruz keskin tava yapıyoruz.
Evet.
Çünkü bak domatesin suyu çıkmaz böyle kan gibi olmaz.
Tabii. Aynen aynen. Çok güzel rengi.
Çünkü bunun suyu falan yok.
Hı hı.
Sadece kendi domates suyuyla biberle pişiyor.
Çok güzel. Çok güzel.
Bak sarımsağımız, biberimiz.
Hı hı.
Bunu biz her yerden alamıyoruz.
Tabii iyi malzeme olmazsa yemek çıkmaz.
Kesinlikle bak tuzumuz kaya tuzu özellikle.
Çok iyi.
Bu sadece Keskin'de yapılan bir yemek, doğru mu?
Aynen. Keskin'imizin yöresel yemeği.
Kırıkkale'nin Keskin ilçesinde. Coğrafi işaret tescili de almış.
Aynen, evet.
Çok önemli bir durum.
Şimdi burada mesela biberli.
Koruma altına alınmış yani bu lezzet. O anlamda da güzel.
Evet.
Biberlerimiz geliyor.
Mesela dışarıdan çok talep var.
Hı hı.
Keskin'imizin keskin tavasına.
Evet.
İnsanlar geliyor, merak ediyor. Daha önce hiç duymadıydık diyorlar.
Hı hı.
Bizler sizlerin sayesinde bunu bütün dünyaya duyuracağız.
İnşallah. Ben de ilk defa yiyeceğim. Öyle kısmet oldu.
İnşallah.
Bu zamana kadar gelememiştim. Şimdi sarımsaklar, biberler fırında bir et girmese bile çok lezzetli olur. Bir de et giriyor. Bir de pirzola tarafından et giriyorsa nasıl bir yemek olacak?
Evet. İnşallah çok güzel olacak.
Evet. Sadece dediğim gibi tek dezavantaj 2 saat önce de aramanız gerekiyor burayı.
Aynen.
Eftal Usta size bu ürünü hazırlıyor. Bu şimdi yaptığımız ürün kaç kişilik?
Bu şu an 3 kişilik.
3 kişilik. Ne kadar et koyuyorsun abi 3 kişiliğe?
1,5 kilo.
1,5 kilo. Ortalama adam başı yarım kilo et yiyeceğiz yani.
Aynen.
Çiğden yarım kilo değil mi?
Evet.
Eyvallah. Ne kadar bu keskin tavanın fiyatı?
Kilosu 1500 lira.
Kilosu 1500 lira.
Ve biz vatandaşımızın inan kesesini de düşünüyoruz.
Eyvallah.
Bak, etleri böyle biraz küçük yapıyoruz, pişsin.
Eyvallah.
Pişmesinde bir sıkıntı olmasın.
Bakın arkadaşlar, et olarak 1,5 kilo et giriyor ve kilosu 1500 lira. Ey Kazım, <laughs> Alkanlar Kasap, duy bu sesi. Bizim Alkanlar Kasap vardır.
Evet.
Belki izlemişsinizdir videolarını. Denizli Babadağ'da. O çiğin kilosunu 2000 liraya satıyor da biraz tepki var fiyat anlamında haklı olarak insanlardan. O yüzden bir arada onu da söyleyelim.
Şimdi bizim mesela kasabımız sağ olsun.
Eyvallah.
Bu eti de her yerden alamazsın.
Tabii.
Biz 20 seneden beri Keskin'de esnaflık yapıyoruz.
Hı hı.
Ve Keskin'den bir Allah'ın kulu diyemez ki Eftal hayatta ladas mal aldı, yaptı diyemez.
Evet, şu etleri de göstereyim zaten anlayan anlar etin güzelliğini.
Yani kasabımız da bu yönden çok iyidir.
Çok çok güzel.
Öyle her yerden mal alıp kesmez. Kendi çiftliğinden getirir keser.
Çok çok değerli. Gerçekten çok değerli. Bunları korumak lazım.
Aynen.
O kasabı korumak lazım, desteklemek lazım. Sizleri desteklemek lazım ki bu lezzetler kaybolmasın.
Evet.
Anadolu toprakları muhteşem bir gastronomiye sahip. Yani koca İtalya'da 10 tane 15 tane yemek sayamazsın.
Sayamaz.
Sadece Konya'da, sadece Kastamonu'da, sadece Çorum'da, Tokat'ta onlarca lezzetli yemek var ve çok değerli. Bunları bizim korumamız, geliştirmemiz lazım. Malzeme kalitesini korumamız lazım, çiftçiyi korumamız lazım, hayvan yetiştiricilerini korumamız lazım ki bu lezzetler sonsuza kadar yürüsün gitsin.
Evet. Aynen doğru. Şefim, insan kendine yakışanı yapacak her zaman için.
Kesinlikle.
Kendine yakışmayanı yapmayacak. Ne olursa olsun.
Aynen öyle.
Şimdi bu işlerin vebali var.
E tabi.
Biz burada yol boyundayız. Bak yol boyunda ne kadar gelip giden varsa hep memnun kalıyor.
Ha, bu arada adresi de söylemiş olalım. Burası
Kırıkkale Keskin, Lezzet Durağı, Eftal Usta'nın ora ve biz burada her yolcuyu misafir gibi ağırlıyoruz.
Burası Kırıkkale Kırşehir yolunda.
Evet,
Keskin'de giderken sağda dönerken solda mı diyelim? Öyle diyelim.
aynen öyle.
Bakın arkadaşlar, kuyruk yağları da girdi. Zaten kuzu eti yağlıdır. Üzerine bir de kuyruk yağı ekleniyor. Altında biberler, domatesler, sarımsaklar böyle lezzetli hale getireceğiz.
Bu şekil hazırlanıp fırına sokuyor.
Bu şekilde fırına yollayacağız.
Üstüne pişirme kağıdı seriyoruz.
Hı hı.
Onun üstüne alüminyum folyo seriyoruz. Ondan sonra fırına giriyor.
Tamam. Eyvallah usta. Olur olur. Devam edelim.
Evet. Pişirme serdik.
Önce pişirme kağıdı. Bakın alüminyum folyoyu direkt koymuyoruz.
Evet.
Önce pişirme kağıdı.
Aynen. Evet.
Sonra alüminyum folyo. Biliyorsunuz alüminyum folyo çok sağlıklı bir şey değil.
Aynen. O yüzden altına önce pişirme kağıdını seriyoruz.
Direkt ete, gıdaya temas etmeyecek. Sonra fırınımıza girecek. Şöyle.
İyice hava almamasın diye.
Evet.
Tabi burada ustamın emeği çok.
Tabi.
Orada bunu devamlı ateşin kısık yanında değiştiriyor.
Ellerine sağlık. Ha.
Değiştirdikçe daha güzelleşiyor. Ustacığım top sende.
<laughs> Hadi bakalım. Gönderiyoruz. Artık çıkarken tekrar beraber oluruz. Şu an bir saat, 1,5 saat vaktimiz var.
Evet.
Dinleneceğiz. Eyvallah. Eline sağlık. Efendim. Ufaktan keskin tavamız hazır. Şöyle göstereyim. Sarımsaklar, domatesler ve bolca et. Hadi tadına bakalım. Efendim yemeğimiz pişti. Geldi. Tam 2 saat bekledim. Ustama dedim şöyle bir saat sonra çıkarsan çıkaralım, yok dedi, zamanı gelmedi dedi. Bekletti, bekletti. Teşekkür ederim. Domates, biber, sarımsak, kuzu eti yaklaşık 2 saat fırında pişiyor. Bakın şöyle bir hale geliyor. Sarımsaklar erimiş, aromasını bırakmış. Domatesler aromasını bırakmış. Biber yine öyle. Et de zaten kuzunun pirzola tarafından en değerli yerinden. Şöyle biberimizi de alalım içerisine. Her bölgede aslında tavalar var. İşte mesela Palu tava vardır. Adıyaman'a gidersin Besni tava vardır. Farklı farklı bölgelerde vardır. Bu bölgede tek olan keskin tava. Ve keskin tavanın da dediğim gibi bu bölgenin kuzularından güzel etler seçiliyor. Yine domates özel seçiliyor. Sarımsak özel, biber özel seçiliyor. Bir araya getiriyor. Bir de 2 saat bekleyerek yenen bir yemek. Et yumuşacık hale gelmiş. Yanında da çok güzel bir pidesi var. Özellikle suyu öyle bir hale gelmiş ki sadece ekmek bana bana suyunu yiyebilirsin. Şu zenginliğe baksana. Ülkenin her tarafına gidiyorsun. Her bölgede bambaşka lezzetli şeyler görüyorsun. Ustalıkla hazırlanmış, geleneksel tariflerle hazırlanmış. Bugün rotamızı Ankara'dan Kırıkkale'ye doğru çevirdik. Kırıkkale'de ne yenir diye sordum. Buralarda en değerli yemek Kırıkkale'nin Keskin ilçesinde, şehre 30 kilometre uzakta bir yerde 7000 nüfuslu güzel bir belde olan, daha doğrusu ilçe olan Keskin'de böyle bir lezzet rotası diye mekan. Eftal Usta da sağ olsun etiyle, domatesiyle, diğer ürünleriyle gerçekten Malzeme kalitesine dikkat ediyor. İyi bir ustalıkla bu keskin tavayı ortaya çıkartıyor. Çok şöyle bir pidesi var gördüğünüz üzere. Yine salatalarla beraber soğan salatası, süzme ile beraber çok güzel bir sofra kurmuş oluyorsunuz. Bunun kilosu 1500 lira. Eğer Ankara yolunuz düşerse, Kırıkkale yolunuz düşerse veya Kırşehir'e doğru giderken böyle bir lezzet rotasını kendinize bir durak haline getirebilirsiniz. Bir iki saat önce aramanız gerekiyor. Bu detay önemli. 2 saat beklemek istemiyorsanız 2 saat önceden arayın. Yemeğiniz hazırlansın. Tadını çıkarın. Keskin tava yine listenizde olması gereken bir lezzet durağı olsun. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Belki Kırıkkale'de farklı bir şey bulursam videonun sonuna eklerim. Yoksa videoyu tamamlamış olacağım ama siz beğen tuşuna basmayı, arkadaşlarınızla paylaşmayı, destek yorumu atmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Sevgiyle kalın.